Hep benimle kal.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Dün benliğime ithafen yazmayı bırakıyorum son kez ben.
Bugünkü videomuzun içeriği kontrol ayarlarım, hassasiyet ayarlarım ve hesap içeriği.
Hep bıkarken direnmekten kirletiyorum seni düş kurarken hep.
İyi izlemeler dilerim.
Yağmur olacakken bulutun sen yerden yere vurdun beni benden almak varken daha da öteye gittin hep erkenden gidemem derken.
Kontrol ayarlarım bu şekilde. Nişangah, jiroskop açık kullanıyorum.
Son aylarda adının geçtiği her gün buz gibi yüz hatlarım dağınık.
Ve bu şekilde.
Sanki şehir travma içinde afetten boka batmış bir lağımım sanki.
Tuş pozisyonlarına gelirsek bu şekilde kullanıyorum.
Öldüm ve cehennemimdeyim sanki sensiz olmaz hiç yarın. Hatta senle tamdım ki sanırım sen olmadan her şey hep yarım.
Ekipmana girelim. AUG A3 19 seviye.
Ben yenilmeyeni temsil ederim sen vereni.
Eklentileri gayet dolu.
Bu yüzden hep ben veremem. Her gün geçer üzerimden güzelim gel.
Desen olarak eksiksiz. Üst eklentileri dolu.
Bıkıyorum sensiz düzenimden. Yüzün her şeyden, yüzün her şeyden, yüzün her şeyden.
Ön eklentiler çoğu var.
Güzel her şeyden demek isterdim her satırını fakat hep üzerimden, üzerimden.
Kuantum dahil.
Döndüğüm benliğime ithafen yazmayı bırakıyorum son kez ben.
Alt eklentiler eksiksiz.
Senin gibi bir orospu çocuğunu görmedi bu evrende kadim emanetler.
Yan ve aksesuar da bu şekilde. Glock 18 17 seviye.
Beni pertelden oynamak lüksün umurunda mı senin hiç kim düşsün?
Full transform, full Çanakkale olabiliyor.
Sevdiğim herkesin öleceğini bilsem bile ben sana hakkımı helal etmem.
Ve full köpek balığı olabiliyor.
Boynuma taktığın rahmetli babanın künyesine ithafen.
Eklentileri bu şekilde gayet dolu.
Artık senin gibi kaltağa yazmayı bırakıyorum son kez ben. Zaten bıkmıştım senden. Çıkarcılıktan gına getirmenden, fondöteninden, rimelinden, sahte sikik suratına takılan parayım ben.
Karambit 16 seviye.
Gel desem gelecek gibisin, tiksindirmek için elimden gelen.
Gayet güzel bir şey. MPT 76 15 seviye full Çanakkale olabiliyor.
Ölerek gittiğim yola ithafen 145 T'ye bir daha binmem. Tarihimin en belirgin noktasısın sen, daha ünlü mü var sabret.
CheyTac Quantum'lu 11 seviye. DSR full transform, AWP full transform ve full Çanakkale.
Gebertmene izin veririm, beni kandırmana bir daha izin vermem.
M468 bu şekilde. AK-47 18, P90 16, Bora 12 full transform ve 19 seviye. Kelebek 16, XCRL ve diğer silahlar bu şekilde.
Benim elimde hayallerim, senin elinde telefon, telefonun daha beter günü görmedim.
Karakterler Larry ve Şahram 18, Zeynep ve Elena 17 olacak şekilde.
İşim bitince diyecekler daha beter olsun beni geçtim. Bir insan kendine bu kadar nasıl kıyar ki ben eder oldum diyecek kadar düşmemek için direnirken bakımını bozmadın ne de dostum.
Ve hesap ek olarak XP sıralama 32 olması gerekiyor. 32'de eklemek isteyen arkadaşlar ekleyebilir.
Geçmek bilmedi o gece.
Herkesin isteğini kabul ediyorum.
Tek bir ayrıntıyı unutmadım. Abim yüzüme bakarak ne dedi, gözlerim dolu hala bunu hatırlarım. Sana bunlar olurken tek bir gün bozdu mu söylesene hiç rahatını. Nasıl hala sevebiliyorsun seni böyle geberterek yok eden bağırtanı.
Eklentilere genel bakacak olursak bu şekilde gösterebilirim.
Az önce geçtim evin önünden, kendime sözler vererek hem seni son nefesime kadar sevmeye yine ant içtim ama uzağım senden. Olmuyoruz biz muhtemelen artık sadece benim yüzümden. Yaptığın şeyden sonra benim için mücadele edemeyecekken sen bebeğim kendine inandırmayı başaran tek kadın olmana ithafen.
Yani in bitmiyor diyebiliriz. Bit artık.
Hem küfür edip hem sevdiğim için yazmayı bırakıyorum son kez ben. Silik gözyaşlarımı biriktiremediğim için üzgünüm bu kadar popülerken. Diş ve dudaklarını görmediğim için gitmek istiyorum öl perçin.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ben sert biriyim. Herkes durmadan.